Maceramız başlıyor. Evet kayıyoruz kızım. Oley. Hemen bakalım kızım buradan. Taşların altına gir bakalım. Buradan buradan taşın altına hadi. Hadi gel. Geç hadi.
Ya baba.
Hadi kızım geçeyim.
Gel bakalım nasıl geliyorsun? Gel gel gel.
Hadi bakalım. Aman tanrım esir ateşler var. Hemen taşlara basalım. Ver elini. Hop yap hop yap hop.
Ben çok hızlıyım.
Çok hızlısın evet. Hadi köprünün altına gir. Gir köprünün altına.
O da o bana verdi.
Sana geliyor çabuk. Gördü seni Esra çabuk ateş geliyor. Çabuk kızım çabuk. Ateş geliyor. Koş Esra gel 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 gel. Buradan çık. Buradan gel gel gel. Görmesinler seni yakalayacak hadi. Evet evet koş koş ve ve Esra kazandı.
Ama sen küçük. Şimdi de kayacak değil mi?
Ateşine karşı. Şimdi kayacağız. Şimdi macera başlayacak tekrar.
Bak şimdi ben buraya.
Öyle mi kayacaksın? Ters mi kayacaksın? Hadi bakalım. Oley.
Olur.
Esra ters başladı.
Evet hepsiden ters olayım ha.
Hadi bakalım.
Ay. Hepsiden.
Tamam buradan gelebilirsin Esila.
Köprü yıkıldı. Köprü yıkıldı. Oyun bitti.
Ama o bitmedi.
Hadi açayım köprüyü.
Esila biraz daha oynamak istiyor babası.
Kalk bakalım köprüyü açayım ben.
Dokuz yaptı değil mi?
Evet.
Buradan o seviye tam aslında. Dokuz yaptı. Aslında boy tuttu biz.
Köprü yapıldı.
Şimdi ilk sevdiğin anne. İlk sevdiğin İlk sevdiğin Tamam öyle.
İyi sevdiğini. Tamam geçtim babam.
İlk sevdiğin anne.
İyi sevdiğine. Değil mi? En sevdiğin değil mi kızım? En sevdiğinden değil mi kızım?
Hadi.
Hadi.
Oy.
Heh.
Ha soy değil mi?
En sevdiğinden. Değil mi?
Hadi hadi.
Hadi gel.
Bu da geliyor.
Buradan geliyoruz. Buradan çıkıyoruz.
Yok bu da.
Ama e,
Bu da bu da bu da.
Başla kızım hadi. Başla geri. Hı. Eğil kalk spor spor barosu.
Evet bu.
Evet.
Bu neydi? Bu neydi?
Evet taşlara geldik. Esra yerde ateş var. Dikkatli olmamız lazım.
Orada bir ateş var ama o o şey.
Evet. Taşlara bas. Hop yap hop yap.
Ama onu buraya.
Ama seni görmesin kızım hadi.
O abi o yıkanmasın. O beni yıkamasın.
Köprüye gir. Geliyor Esra. Esra geliyor.
Esila buradan çıktı.
Çabuk Esra geliyor bak çabuk.
Ama vermesin vermesin o şimdi.
Tamam geliyor Esra gel. Şuradan çıkalım hemen.
Baba burada bir kanne var.
Evet.
Kayımı.
Koyumuz var.
Şimdi buradan kayda.
Hoppa.
Nasıl
Tamam biraz gel bakalım nasıl kayacaktık. Normal kayalım gel. Elini ver.
kayan? Onunla.
Evet. Ma ve macera başlıyor.
Ama ama ben buradan yürüden bak.
Havuz. Ya böyle normal kay. Oley.
Oley. Esila hadi bay bay yap. Güle güle.
Evet.
Baba. Ay oyunda devam et.
Hadi arkadaşlara bay bay yap.
Evet oyun devam ediyor.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar görüşürüz de.
Arkadaşlar. Ay. Ama hemen ne yapayım?